Selamünaleyküm efendim. İlk dönem iki hizmet, e, ilk dönem ki hizmet ile ikinci dönem hizmet aynı şekilde mi devam edecek? Yoksa bu hizmet tarzlarının aynen devam edip önem sırasına göre mi hizmet yapılacak?
Şimdi birinci hizmet devresi iman meselesidir. İman meselesinin devri geçmez. Zamanı geçmez yani. Onun birinciliği de geçmez. Onun birincilik sırası da geçmez. Onun için her devirde birinci sıra daima birinci hizmet devresindedir. Lakin birinci hizmet devresinin zemine oturmasından sonra ehemmiyeti aynen devam etmekle beraber hayat-ı imaniyeyi yaşatan anane ile gelen hissiyat-ı mütevariseyi ikame etmek lazımdır. Risale-i Nur'un tabirini kullanıyor. Hayat-ı imaniyeyi yaşatan anane ile gelen hissiyat-ı mütevariseyi ikame etmek lazımdır. Bu nedir? Örf, adet, anane, kıyafet. İkinci hizmet devresinin ana çıkış noktası budur. Ana çıkış noktası budur. Daima dediğim gibi tahkik imanın neşri, ehli imanı dalaletten kurtarmak daima her zaman birincidir o. Onun birinciliği değişmez çünkü imandır. İman meselesi. İnsanları imansızlıktan kurtarmaktır. Bu birincidir. Daima birinci. Ama ikinci hizmet devresinde o iman eden ehli imanın imanlarını muhafaza eden ve anane ile gelen hissiyat-ı mütevariseyi ikame etmek lazımdır. Çünkü onu yaktılar. Aynı tabirleri kullanıyorum Risale'deki tabirleri. Avamın imanını muhafaza eden anane, gele, anane ile gelen hissiyat-ı mütevarisedir diyor. Sikke-i Gölge'de. Şimdi bu hissiyat-ı mütevariseyi, anane ile gelen hissiyat-ı mütevariseyi tekrar ikame lazımdır. İkinci hizmet devresinin çıkışı budur. Bunu da biz beşinci mektuptan bulduk, çıkarttık. Oradan anlaşılan o ki ikinci hizmet devresinin çıkış noktası örf, adet, anane ve kıyafettir. Ve tarikattır. Onun için ikinci hizmet devresinde imanın tahkikinin neşri, ehli imanı dalaletten kurtarmak hadisesi yine birinci olmakla beraber o birincinin biraz önüne geçen bir hadise oluyor. O da örf, adet, anane ve kıyafetin cemiyet içerisinde hakim duruma getirilmesi.
Bu çok basit bir mesele değil. Çok büyük bir mesele. Çok büyük bir mesele. Mesela İran'ın şahlık devrinden Hümeyni devrine geçişinde hiçbir sıkıntı olmadı. Olmaz. Yine Kum kentindeki medreseleri çalışıyordu. Yine her vilayetteki medreseleri çalışıyordu. Örfüne, adetine, ananesine karışılmamıştı. Harfi değiştirilmemişti. Hiçbir şey değiştirilmemiş yani. Başta oturan adamın adı Şah'tı. Bir şahtan vazgeç dedikler, mat getirdik koydular. Gayet kolay. Mesela Rusya'da. Lenin geldi. Rusya'nın harfine dokunmadı. Kıyafetine dokunmadı. Yani bir Rus'un kendine baktığı zaman ecdadıyla irtibatı var yani. İrtibat. Kendisini görüyor yani. Bir ecdadıyla kendi arasında bir uçurum yok. Mantığını işledi. Zorakiye kırbaca döktü. elli milyon insan öldürdü. Bir hizaya getirdi. Ayrı mesele. Harf inkılabı vatan hainliğidir. Hiç başka izahı yoktur. Bir milletin kökünden koparılmasıdır. Bir milletin bin senelik, iki bin senelik, dört bin senelik bir milletin kökünden kesilip atılıp sen daha dünkü bir milletsin demektir. Ve bugünkü nesil bu. Yüz seneden ötesini bilmiyor. Bilmiyor. Yüz sene de olmadı da. Harf inkılabı yirmi sekizde oldu. seksen sene. doksan sene. doksan seneden öbür tarafını ne ecdadını biliyor, ne tarihini biliyor, ne harfini biliyor, ne hikayesini biliyor, ne romanını okuyor. Hiçbir şey yok. Böyle bir şey Adem Aleyhisselam'dan sonra yeryüzüne ilk defa Mustafa Kemal'e nasip oluyor. İlk defa. Böyle bir şey görülmemiş. Hususi bunu tekik, tahkik ettim yani. Yok. Dünya tarihinde böyle bir böyle bir sakatlık yok. Sadece bir Çin şeyine, imparatorunu söylüyorlar. O da o da e, milattan önce iki yüz senelerinde falan gelmiş şeye, Çin'e hakim olmuş. E, kendinden evvelki kitapları yakmış. Onun namı da öyle geçmiş tarihe. Yani kendinden evvel yazılan tarih kitaplarının hepsini yakmış. Ki gelen o günkü nesil eskiyi bilmesin. Ama harfini değiştirmemiş, kıyafetini değiştirmemiş, kültürünü değiştirmemiş.
E şimdi bu ikinci hizmet devresi, ikinci hizmet devresi örf, adet, anane ve kıyafet hadisesinin tamiri esasına bakıyor. İhyası esasına bakıyor. Yerleştirilmesi esasına bakıyor. Bugünün adamı kendisine baktığı zaman ecdadıyla bir alaka görmüyor kendisini. Fransız görüyor kendisini, İngiliz görüyor kendisini. Örf, adet, anane deyip geçme. Avam-ı mümininin imanını bu muhafaza ediyor. Avam-ı müminin de insanların yüzde sekseni. İnsanların yüzde sekseni. Onun için ikinci hizmet devresinin meşakkati birinciden hiç de aşağı değil. Hiç de aşağı değil. Çok zor. Mustafa kardeşim sualinin cevabı bu. Ama üçüncü hizmet devresi bilemiyoruz. Orada da herhalde bazı tebeddülatlar olacak. Tasavvuf ilmine geçiş var orada da. Nasıl olacak onu bilmiyorum. Biz sünnet seni yaşamak için ortaya çıktık. Şimdi beyaz sarık ulema sarığıdır. Osmanlı'da bu tespit edilmiş şeyler bunlar. Yani alimlerin sardığı sarıklardır. Kırmızı, siyah, başka renkler, yeşil seyitleri sararlar. Yeşili siyah seyit sarar. Gerisi de o vatandaş sarığıdır. Hangi renkten kullanırsan kullan. Üstad da vatandaş sarığı kullanmıştır fark ederseniz. O ağır, karışık renkli bir şey başına sarıyordu daima. Yani beyaz sarık sarmamış. Hulasa ikinci hizmet devresinin esas temel çıkış noktası beşinci mektuptan anladığımıza göre örf, adet, anane ve kıyafetin ihyası ve tarikat hadisesidir. İnşallah yanılmıyoruz. Başka sualın var mı? Yok.